Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyorum. Allah razı olsun. Ben çok iyiyim. İnşallah aranıza döneceğim. İnşallah. İnşallah derslerinize güzel çalışın. Öğretmenlerinizi, annelerinizi mahcup etmeyin. Güzel günlerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sizlerin de Öğretmenler Günü'nü kutluyorum öğretmenlerim. Bu ince düşüncenizden dolayı hepinizi teşekkür ediyorum ayrıca. Ali Bey, Zühtü Bey, Gülhan Hanım teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Tek tek isim Elif Hanım mı? İsim sayamıyorum. Kusura bakmayın öğrencilerim. Diğer öğretmenlerimize de arkadaşlarınıza da selam söyleyin. Görüşmek üzere.
Hadi.